Yapay zekanın hayatımıza dahil olmasıyla birlikte gittikçe değişen dünya ve algılarımız şimdi bizi tekrar şaşırtıyor. Birazdan tamamı yapay zekanın elinden çıkan insan yüzleriyle tanışacaksınız. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Yapay zekanın sınırları tartışılıyor. Yetkileri inceleniyor. Nerelerde kullanılabileceği inceden inceye hesaplanıyor. Ve hepimizin bu süreç içerisinde yapay zekaya karşı bir yargısı oluşuyor. İşimizi elimizden alabilecek, her şeyi bizim yerimize koşturabilecek, dünyanın değişimini ön safhalardan yürütebilecek bir potansiyeli var nihayetinde. Yapay zekanın olayı şu aslında. İnsan eliyle yapıldı ve sıradan bir insanın algılayamayacağı kadar karmaşık algoritmalardan oluşur halde. Hepimizden bir şeyler öğrenerek dünyanın en büyük veri havuzlarını oluşturuyorlar aslında. Biz ise yapay zekayı kendimize göre algılıyoruz. Bu kendimize göreliğin içerisinde inanılmaz bir bilgi yoksunluğu ve yanlış silsilesi var. Fakat hepsinin düzeltilmesi için yeterli zamana da sahibiz. Yapay zeka şu ana kadar şiir yazdı, şarkı besteledi, senaryo yazdı. Belli başlı roman denemeleri bile yaptı. Bunların hepsini bir insanın üretmesi yıllar alırken yapay zeka için sadece işlenecek verileri aldıktan sonra çarçabuk oluşturabiliyor. Tabi bu üretimi yapabilecek zeka ve algoritmayı oluşturabilmek hiç kolay değil. Önce bir teknoloji üretip sonra da o teknolojiye verileri verip daha sonra o verilerden bir şeyler öğrenmeyi, en son olarak da verileri kullanarak yepyeni üretimler yapmayı öğretmeniz gerek. Şu ana kadar yapay zekanın yaptığı üretimler bazı açılardan hatalı olsa bile hiçbiri düzeltilemeyecek hatalar değildi. Yapay zeka gerçek anlamda konuşmayı da öğrendiğinde önünde engel kalmayacak. Yapay zeka ile birlikte yapılan ve gündeme oturan harika bir şeyi ortaya çıkarttı. Yapay zekanın hayal gücü. Türkçesi bu insanlar aslında yok anlamına gelen bir sitede, bu site bütünüyle yapay zekanın ürünü bir site olduğunu da belirteyim. Siteyi her açışınızda size aslında var olmayan bir insan yüzü oluşturuyor. Site, üretken çekişmeli ağlar adı verilen bir öğrenme yöntemiyle çalışıyor. Linkini açıklama kısmına bırakıyorum bu sitenin. Gerçek insan yüzü fotoğrafları gösterilen yapay zeka bu yüzlerden ilham alarak yepyeni yüzler üretiyor. Daha önce de kullanılan üretken çekişmeli ağlar teknolojisi 2014'ten beri hayatımızda ve gittikçe büyüyen bir yeteneğe sahip. Önceden de insanların dans ettiği videoları hazırlamak, yaz mevsimine ait fotoğrafları kış manzarasına çevirmek gibi çeşitli yöntemlerle gündeme gelmişti. Şimdi ise bizim de rahatlıkla test edebileceğimiz müthiş bir deneyime sahip. Yokluklarına inanmak güç. Yokluklarından ilham alarak üretilebilecek bilim kurgu eserlerinin ise haddi hesabı yok. Şimdi ise size o fotoğraflardan onlarcasını göstereceğim. Daha önce sanki başka bir yerlerde bu insanları görmüş gibi hissedebilirsiniz. Ama bunların hiçbiri dünyada değil. Hiç olmadı, hiç de olmayacak. Bunların hepsi bir yapay zekanın ürünü. O zaman izleyelim ve videoyu bitirelim. İşte izlediniz. Bu insanların hiçbiri olmadı dünyada. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.